1 Temmuz 2024 Pazartesi günü başlayacak malum cinayet davasıyla partimizi ve Ülkü Ocaklarını ilişkilendirmek için tek ayak üzerinde 40 yalan söylerler. Uydurulmuş ve üretilmiş tezviratlar oyalanırlar. Şu husus özellikle ifade etmeye mecburum ki kimin kimlerle iş tutuştuğunu, sağda solda nelerin konuşulduğunu, hangi iftira düzeneklerinin hazırlandığını çok iyi biliyor ve bunların hepsini takip ediyoruz. Davamızı 3-5 çapulcunun keyfine göre yargılatamayız. Ortalıkta gezen kuklaların cenaze üzerindeki tertiplenen nebbaşlarını, onlara gaz veren onursuzlara tariz, tazyik ve tahrikiyle Milliyetçi Hareket Partisi'ni ve Ülkü Ocaklarını sorgulatamayız. Bizi sindirmeye çalıştıklarını görmediniz mi sanıyorlar? Bizden taviz istenildiğini bilmediğimizi mi zannediliyor? Yazılan hain senaryonun üstü aklını, büyük resmini, ağaçların ardındaki ormanı fark etmediğimizi mi düşünülüyor? Eğer böyleyse zeka özürlü muhataplarının aklına şaşarım. Hattı zatında hepsine de acırım. Milliyetçi Hareket Partisi ile aşık atılamaz. Boy ölçüşmeye hiç kimse cüret edemez. Fason bir 12 Eylül iklimi oluşturup davamızı ve partimizi sanık olarak afiş etmeye kalkanların da alınlarını karşılar, külahlarını ters giydiririm. 1 Temmuz'da başlayacak söz konusu davaya sadece avukatlarımız katılacak. Bunun dışında hiç kimse ortada bulunmayacaktır. Herkes eteğindeki taşı döksün de şahit olalım. Kim ne biliyorsa, hangi belge, bilgi ve bulguya sahipse mahkemeye sunsun da hepsinin ense tıraşını görelim. Milliyetçi Hareket Partisi ile Ülkü Ocaklarını en küçük bağ ve bağlantısı olmayan bir cinayetle irtibatlandırıp suçlayanlara bu can bu bedende olduğu müddetçe hakkımı helal etmeyeceğim ya da bu dünyada ya da mahşerde hepsiyle tek tek hesaplaşacağım. Sağ olun. Buyurun efendim. Pensilvanya hukukunun değil, Türkiye Cumhuriyeti hukukunun geçerli olduğunu müştereken ve açıklıkla göreceğiz. Dalımızı kırmak için sıraya girenler, sakın ayranımızı kabartmasınlar, sabrımızı zorlamasınlar. Köklerini kurutmak bizim için an meselesidir.
İşte böylesi kurşun gibi ağır ortamda bu gelişmelerle bağlantılı olarak Türkiye'lilik ve Türk milliyetçiliği ibareleri gündeme havale edilmiştir. Devletimizin adı Türkiye Cumhuriyeti'dir. Milletimizin adı Türk milletidir. Coğrafi manada bir kimlik tanımı katiyen masum addedilemez. Türklük bir etnik köken veya etnisite değildir. Bizim çizgimiz hayatta yegane fahrim, servetim Türklükten başka bir şey değildir sözünü tarihin boynuna madalya gibi asan Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün çizgisidir. İlham kaynaklarımızdan birisi de Allah nasip ederse, ömrüm vefa ederse Musul ve Kerkük ve adaları geri alacağımı, Selanik'te dahil Batı Trakya'yı Türkiye hudutları içine katacağımı haykırışıdır. Yine Aziz Atatürk'ün dediği gibi Türk yıldırımdır, kasırgadır, dünyayı aydınlatan güneştir. Türkiye Cumhuriyeti'nin temeli Türk kahramanlığı ve yüksek Türk kültürüdür. Yabancı ülkelerde iyi niyetli şekilde Türkiye'liyim diyenlere bir şey demiyoruz. Ancak biz Türk'üz, Türk milliyetçisiyiz, Türk milletinin ve Türkiye'nin hayat boyu sevdalılarıyız.